TeknikÖğretmenim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi size bir laptopta kablosuz ağ kurmayı anlatacağım. Kablosuz ağ kurmak için wireless bağlantı noktasına tıklıyoruz arkadaşlar ve ağ paylaşım merkezini açıyoruz. Ağ paylaşım merkezinden yeni bağlantı veya ağ kurun seçeneğini tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz açılan menüden arkadaşlar ve kablosuz geçici ağ kur seçeneğini tıklıyoruz ve ileri diyoruz. Açılan ikinci pencereden yine ileri diyoruz. Açılan pencerede ağ adı oluşturma var. Ağ adı oluşturma bölümüne istediğiniz bir ağ ismini girebilirsiniz. Evet, ağ adımızı oluşturduktan sonra arkadaşlar burada güvenlik türü diyor. Buraya e, güvenlik türü olarak şifre koyuyoruz arkadaşlar. Bunu ben kimlik doğrulama e, yok diyorum ama siz istediğiniz bir e, şifre koyabilirsiniz ağınıza. Ayrıca burada bu ağ kaydet seçeneği var. Eğer ağınızı sürekli kullanmak istiyorsanız bu ağı buraya tıklayarak kaydedebilirsiniz. Fakat e, kaydetmek istemiyorsanız, bir defalığına kullanmak istiyorsanız bu e, ağ kaydet seçeneğine tıklamadan ileri diyoruz arkadaşlar. Ben ağ kaydetmeyeceğim için e, seçeneği tıklamadan ileri diyorum. Ve ağımız kullanıma hazır. TeknikÖğretmenim ağı kullanıma hazır diyor ve kapat diyoruz arkadaşlar. Ağımızın kullanıma açıldıktan, e, şey, ağımız kurulduktan sonra kullanıcı bekliyor yazar. E, ve başka bir bilgisayarla kablosuz olarak birbirine bağlayıp kablosuz olarak birbirine bağlayıp dosya, dosya transferi yapabilirsiniz. Ayrıca Counter Strike gibi e, oyunları kablosuz olarak bilgisayarlar birbirine bağlayarak e, oyun oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, kablosuz ağ kurmak bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. TeknikÖğretmenim kanalına abone olmayı lütfen unutmayalım. Teşekkür ederim.